Bugün size özellikle kapalı miyom ameliyatından bahsedeceğim. Aslında jinekoloji pratiğimizde pek çok ameliyatı uygunsa hastanın kondisyonu, hastanın durumu, hastanın hastalığı buna el veriyorsa daha çok kapalı ameliyat yapmayı biz tercih ediyoruz. Bu konu miyomlar için de aynı şekilde söz konusu. Bir miyomun ameliyat şeklini karar verirken öncelikle hastayı güzel bir şekilde değerlendiriyoruz. Elimizde bulunan ultrasonografi cihazıyla hastanın miyomunun büyüklüğünü, sayısını, yerleşim yerlerini tespit etmekteyiz. Bu şekilde bir analiz yapıp miyomu haritalandırdıktan sonra kapalı ameliyata karar veriyoruz ve hastanın ameliyatını kapalı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Kapalı ameliyatla özellikle karına uyguladığımız birkaç tane ufak kesiden girerek bazı özel optik araçlarla içeri girip ameliyatları bu aletlerle gerçekleştirmekteyiz. Öncelikle tabii ki kapalı ameliyatların avantajlarından bahsetmek lazım. Daha az ağrı olmakta, daha az kanama olmakta, daha az enfeksiyon riski olmakta, daha kısa sürede hastanede taburculuk mümkündür. Hastanın günlük hayatına, işine, gücüne dönme süresi açık ameliyatlara göre daha kısadır. Dolayısıyla biz kendi pratiğimizde de miyom gibi, kist gibi bütün jinekolojik prosedürleri olabildiğince kapalı yöntem dediğimiz laparoskopik ameliyatlarla gerçekleştirmekteyiz.